Bütün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda biri daha var. O takım arkadaşım. Bakın. Şurada kişi, mavi olan kişi var. Bir de ben yeni savaşçı aldım. Adı 8 bit. Videoya başlamadan önce daha önce almıştım. Yanımda yeni birisi var tabii her zamanki gibi. Arkadaşlar bu arada bir duyurum var. Biraz iyi haber, biraz da kötü mü bilmiyorum ama aslında yorum atabiliyorsunuz bana çünkü şundan neydi ha? Çünkü sadece oyuncaklı videolarda şey yapabiliyoruz, yorum atamıyoruz. Ama bu oyuncaklı video olmadığı için buna yorum yapabilirsiniz. Diğer videoyu da yapabilirsiniz ve artık ben hep cuma günleri video atacağım. Perşembe bir de cuma günleri.
Temizdi ya. Yani şu an bugün Semahat ablanın yaşayacağı ev bence hiç zor bir ev değil.
Ve tabii yanımda takım arkadaşım.
Nereden başlayacaksınız?
8 bit var her zaman gibi.
Dur. Sence Sebahat Hanım bu evin hakkından gelebilecek mi?
İki maç daha yapacağım. Ondan sonra bitireceğim videoyu. Çünkü biraz bu videolar kısa olmalı. Öyle. İki maç daha yapacağım. Ondan sonra bitecek.
Banyoda çok bir şey yok. Süresini güzel kullanıp bu evden çıkabilirse benden iyi puan alacaktır. O duvarı unuttum sandım.
Hadi bakalım. İyi gideceğiz inşallah. Bakalım ne olacak. Kaçma! Kaçma! Ben neden koymuyorum ki? Koy şunu. Tamam gel gel gel. Arkadaşlar ben hep yanımda birilerini taşıyorum. Neden acaba taşıyorum?
İnan olsun vitrinden bir bardak aldım. Aha da altı bu kadar meteor kimin toz olmuş. Şöyle baygınım tamam mı?
Ay! Koş!
Para vereyim dedi. Gelsin de Kerem'e versin o zaman. Nereye gidiyoruz?
Koş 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 koş. Ve kolum ağrıdı yine. Ay! Hayır! Alın, alın imdat! Ay! Ay! Dikkatli olmalıyım dedim ama neyse üçüncü olduk yine. Son maç yapacağız. Bu da sonuncu maç.
Çok süre gidiyor süre. Aşırı süre yedik burada 2 saat 12 dakika.
Ben mi Colt olacağım?
Allah yardımcımız olsun.
Tamam. Peki olayım. Oldum. Şunu oldum ama sen ne olacaksın? Ben Dur.
Senin yapacağın
Brock mu olayım? Tamam, Brock olacağım. Her şeyi seçtirdin bana ama.
Benim neyime ki keyif almam.
Neden üzgünsün? Hala kupan yok mu? Arkadaşlar bu da son video olacak.
Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele. Ben bir yeri sevmişim, kapı yakın. Azbanı şeyli almışlar.
Of, durun. Bir durun arkadaşlar, tamam. Çok fena ağrıdığı için böyle arada sırada çekerim belki. Sadece cuma, cumartesi falan değil. Ay yani perşembe, cuma falan çekmem belki. Ve dördüncü olduk bu sefer. Bir üçüncü, bir dördüncü olduk. Üçüncü, şimdi dördüncü. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.